Hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Veli. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir araba kaçırma videosu ile daha birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Boş boş dolaşmayacağız. Kış geliyor. Pazartesi Konya'da kar başlıyor. Ben Konya'da yaşıyorum. O yüzden kışlık lastiklerimizi taktırmaya gidiyoruz. Arabanın arkası, yani göstermem <laughs> lazım size mecburen çünkü çok kötü. Bütün lastikleri arabanın içine sıkıştırdım. 4 tane kar lastiği kocaman kocaman. Yani kış lastiği de değil, direkt kar lastiği. <laughs> Şöyle dişleri var. Şimdi onları taktırmaya gideceğiz sizlerle birlikte. Havada da yağmur var sanırım. Havada da yağmur var. <laughs> Hava yağmurlu değil de havada yağmur var. Şu da benim motorum arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada. Şu. NK250. Şimdi ben bir kask aparatı sipariş ettim. O aparat gelsin, onunla birlikte de videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani motovlog tarzı olur ya da bilgilendirici videolar olur. Motorun son hızını görme olur ya da motorun virajı kabiliyeti olsun, birkaç litre yaktı vesaire vesaire. O tarz videolar çekmeyi düşünüyorum. Şimdi gidiyoruz. Emniyet kemerimizi taktık, her şeyimiz tas tamam. Bakalım otoparkın içi 11 dereceymiş. Bakalım dışarısı kaç dereceye düşecek. Şu an yağmur yok. Ben niye yağmurlu gibi gördüm ki? Yağmur yağmış bitmiş. Ben hala yağmurlu sanıyorum. Kolay gelsin. Güvenlik ablamıza da selam verelim. Şimdi gidiyoruz. Arabamız zaten hızlı ısınıyor benzinli olduğu için. Biliyorsunuz benzinli arabanın avantajı da o oluyor. Hızlı ısınması. Normalde birkaç yorumda gördüm. Abi neden şarkı açmıyorsun ya da kardeşim neden şarkı açmıyorsun diye. Videolarda şarkı açamıyorum. Bunun sebebi de telif hakkı mevzusu. Yani videoya telif hakkı atma ya da ne bileyim hak sahibinin hak talep etme hakkı doğuyor. Hak sahibinin <laughs> hak talep etme hakkı. O yüzden videolarda şarkı açamıyorum. 15 saniye kısa açabilirim.
Seni andım, bitti dedim, gitti halimden anlar sandım.
Böyle 15 saniyeden kısa olduğu sürece telif hakkı atamıyorlar. Ama 15 saniyeden uzun olursa eğer şarkı, videoyu çekmenin de bir anlamı kalmıyor açıkçası. Video kaldırılıyor çünkü. Evet, şimdi şöyle yolumuzdan devam edelim. 9 dereceye düştü dışarısı. Bu arada arkadaşlar, kurye arkadaşı görünce aklıma geldi. Bazen benim de motorla çıkmam gerekiyor. O yüzden anlıyorum yani, hallerini biliyorum. Neyle uğraştıklarını biliyorum. Zaten ben 1,5 yılda kuryelik yaptım. Gerçekten çok zor. Özellikle yağmur ve kar varsa, yani bir sıvı temas ediyorsa elinize çok kötü oluyor. Gerçekten dayanılmayacak şekilde oluyor. Elleriniz her tarafa çatlıyor. Çünkü yağmurda dışarıda soğuk oluyor. İyice donuyor eliniz. Ardından dükkana girince ya da eve girince ısınıyorsunuz. O da eliniz çatlıyor haliyle. Ne yapılabilir buraya? Ne olmuş? Ana! Adam ezmiş mi araba? Gördünüz mü? Sağ tarafta duran bir araba vardı, gördünüz mü?
Adam yatıyor mu? Arabayı mı tamir ediyor? Çözemedim tam. Herhalde çarpsaydı birileri yardım ederdi. Sanırım arabayı tamir ediyor. Ama sanki bir çarpmış gibi. Şuradan soldan devam edelim. E60 da karşımızdan bakıyor bize. Plakası da Efe'ymiş. Güzelmiş araba. Şimdi normalde bu havada kış lastiği gerekmez. Yani normal yağmurlu hava, yaz lastiğiyle de idare edebilirsiniz. Ama haftaya pazartesi kar başlayacağı için, bir de bizim evimiz tam böyle yokuşun üstü. Yani yokuş çıkıyorsunuz ve kar yağdığında orası dehşetül vahşet oluyor. Yani yaz lastiği çıkmaz, imkansız. Bir de bu arabalarda ESP sanırım zor kapanıyor ya da yarım mı ne kapanıyor. ESP'de kapalı olmayınca patinaj da atmıyor araba. Patinaj da atmadığı için kalıyor. Yani çıkmıyor. Motor gücü veriyor, tekrar sabitliyor. Belirli bir gücün üstüne çıkmadığı için lastik çok dönmüyor. O yüzden çıkmıyor. O yüzden mecburen kış lastiğini takmak zorunda kalıyoruz. Bir de ceza durumları var tabi. Sanırım 28'inde başladı. 28 Kasım'da başladı ceza yazılmaya. O günden beri daha taktırmadık. Bugün taktırmaya gidiyoruz. Normalde zaten ben bu arabaya bir ilk bindiğimde, bu araba ilk alındığında kış lastiği vardı. Yani kar lastiği vardı üzerinde. Onu çıkarttırmıştık. Yazı taktırmıştık. Aynı adama yaptıracağım. Yani yaz lastiğini takan adama tekrar kış lastiği taktıracağım.